Evet arkadaşlar, herkese selam. Kendine tesisatçı olarak biz de diğer ustaların kutu açılımını yaptığı Assur marka Pro çift akülü otuz altı voltluk beş ahlık bir iki yirmi altı kırıcı delici matkap sipariş ettik. Siparişimiz e, geldi. Şu şekil bir ambalaj yapmışlar. Görüyorsunuz. Şimdi biz bunun açılım, açılımını yaparak başlayalım bakalım. Bismillah diyelim. Yani siparişimiz, verdiğimiz siparişle içinden çıkacak ürün birbirini tutacak mı? Yorumlarda ben diğer usta arkadaşların gördüm. Bazen renkleri farklı çıkmış. Evet arkadaşlar, işte Assur'un meşhur kutusu bu. Şöyle gösterelim. Yani kutu bence başarılı. Evet. Bismillah dedik, açtık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Garanti belgesi çıktı içinden. Kullanım kılavuzu Assur A S H D yirmi altı delici kırıcı demiş. Evet, içinden iki adet pilimiz otuz altı voltluk olduğunu gösteriyor. Ama e, daha önce diğer aynı şekilde böyle şarjlı matkap kullanan ustalarımız otuz altı ile alakası olmadığını söylüyor. Yapıştırma, evet. Şöyle dikkat edersek arkadaşlar, sonradan yapıştırıldığı bariz bir şekilde belli oluyor zaten. Havalı havalı yapıştırmışlar. Neyse, bu yapıştırmalar pek bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren kısım çalışıp çalışmadığı. Arkadaşlar yine tutma kolumuz, biraz sonra bunun montajını yapacağız. Şarj aleti. Arkadaşlar bunun takıp çıkartırken sorun olduğunu gö- göstermişler videolarında. Bakalım aynı sorunu biz de yaşayacağız mı? Yine delme de, e, ölçüsünü gösteren çubuk içinde. Evet, iki tane matkap ucu çıktı. Ha, bereket versin yani. Matkap ucu bu kaç çıkmış arkadaşlar? Altılık. Evet, bir tane altılık matkap ucu. Bir de yediliktir diye tahmin ediyorum. Yok, iki, iki tane altılık matkap ucu çıktı. Bu da tahmin ediyorum ki gönderen firmanın hediyesidir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, cihaz şöyle gösterelim. Yani şu anda sipariş ettiğim gibi, öyle söyleyeyim. Bir bakalım, şarj pilini bir takalım. Şöyle. Evet. Pilini takmak bayağı kolay. Çıkartmada sorun. Görüyorsunuz arkadaşlar, şu anda pilin bir tanesini taktık, çıkardık. Hatta sol elimle yapmama rağmen söküp takımı kolay. İkinci pili deneyelim. Bunda da bir sıkıntı yok. Evet. Görüyorsunuz, gayet kolay bir şekilde <coughs> takıp çıkartılabiliyor. Şöyle düz bölümünü aldık. Bir basalım. Bismillah.
Ses bu arkadaşlar. Şurada pilin şarj yerini gösteriyor. Şöyle gösterelim. Ne kadar şarj olduğunu gösteriyor. Tetiğe bastığımız zaman çalışıyor arkadaşlar o da. Pilin kendisinin şarjını gösteren ayrı bir bölümü yok. Yani diğer markalı cihazlarda bastıkları zaman gösteriyor. Darbeli kısmı. Bir de çekiç kısmına bakalım. Yani şu anda çalışımı bu şekil. Evet arkadaşlar, çıkan parçaları hep beraber gördük. Yani iki yirmi altının kendisi. Yani tek elle rahat bir şekilde, yani bataryası da takılı olmasıyla rahat kullanılacak bir ürün. Yani bakacağız nasıl olacağını. Arkadaşlar biz şimdi kutu açılımını gerçekleştirdik. Videonun devamı Allah kısmet ederse e, yarın inşaatta doğalgaz tesisat işi yaptığımız için delik delmeye başladığımız zaman e, göstereceğiz. Ben e, piller belki tam şarj değildir diye pillerimi bir şarj edeceğim. Yarın e, pilin bir tanesini takıp e, genellikle sekiz ve dokuz matkap uçlarına çalışıyorum. dokuzda ben e, kolon ve kirişleri deliyorum. sekizde tuğla yerlerini deliyoruz. Doğalgaz kelepçelerimizi sıkmak için. Deneyeceğiz. Bakalım e, yarınki inşaatımızda, kolon tesisatı yapacağımız inşaatımızda bataryamız bizi e, akşama kadar idare edecek mi? Kaç tane delik deleceğiz? Bunlarla alakalı da videonun devamına ben bunu ekleyeceğim. Biz de Assur marka kırıcı delici A S H D'nin yirmi altının kutu açılımını gerçekleştirdik. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir de şarj edip edilmediğine bakalım cihazlarımızın. Evet, taktığımız zaman power ışığı yanıyor. Pilimizi de taktığımız zaman ne gösterecek? Evet, kırmızı ışığımız yanıyor arkadaşlar. Yani e, bunu şimdi tabi dolana kadar videoda beklemeyeceğim arkadaşlar. Herhangi bir sorun olursa bunu da aynı şekilde e, yine yorumlardan ben açıklamalar kısmına yazacağım. Herhangi bir e, avantajı veya dezavantajı olduğu zaman bunları yazacağız. Diğer pili de deneyelim arkadaşlar. Bu arada çıkarması da çok basit, görüyorsunuz. Yani herhangi bir takılma yok. Bu şekilde çıkartıyoruz. Yani pili çıkartıp takmak tabi çok o kadar şey değil şarjdayken de. Biz şimdi denemek amaçlı yapıyoruz. Arkadaşlar biz bu şekilde taktık bıraktık. Artık sabahleyin görüşeceğiz. Arkadaşlar şimdilik videomuz bu kadar. Yarın itibariyle inşaatta çalışmasını, performansını da göstereceğim. Ondan sonra yayına vereceğim videoyu. E, hepinize hayırlı işler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Evet arkadaşlar, inşaata geldik. Akşam şarj ettik, iki tane bataryamızı taktık. Şimdi dokuzla başlıyoruz bakalım. Deleceğimiz yer, arkadaşlar deleceğimiz yer şurası. Arkadaşlar perde beton.
Evet. Arkadaşlar elektrikli bu matkabın vermiş olduğu bir darbe, bir performansı beklememek lazım. Sonuçta şarjlı bir makine. Yani şu anda perde beton, asansör duvarı burası. Yani şimdi ben çift elle basıyorum ama makine tek elle de merdiven rahat bir şekilde kullanılabilir arkadaşlar, tek elle. Yine aynı şekilde burası da perde beton. Demiri bulduk. Şimdi arkadaşlar şu dikkatimi çekti. Ee, şarj yeri delerken bir arada ikinci çizgiyi gördüm. Eğer ki bu şekil yani dört katlı binanın tesisatını yapacağız. Ben pilin ömrünü size bu videonun sonunda da yine tekrar e, video olarak çekmesem de açıklamalar kısmından size ileteceğim. Yani matkabımız bu. Bir de sekizlik uç takıp e, tuğla performansını bir görelim. Evet, şu anda deleceğimiz yer tuğla. Yani tuğla gayet başarılı arkadaşlar. Evet, performans bu. Dediğim gibi arkadaşlar makineden elektrikli bir kırıcı delici gibi performans beklememek lazım. Sonuç olarak markada hani fiyatına göre bence şu anda iyi. Batarya ömrü artık onu değerlendireceğiz. Nereye kaç tane delik delmişik onları açıklamalar kısmında paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadar. Herkese hayırlı işler.